Bolu ilimizin ilk meslek liselerinden biri olarak bin dokuz yüz kırk beş yılında Sanat Okulu adıyla eğitim yolculuğuna başlayan okulumuz, Atatürk ilke ve inkılaplarına bağlı Türk milli eğitiminin amaçları doğrultusunda ülkemiz ve Bolu'muza çok sayıda mühendis, akademisyen, iş adamı ve teknik eleman yetiştirmiştir. Ulaşım kolaylığı sağlayan konumuyla şehir merkezinde yirmi dört dönümlük geniş bir yerleşkeye sahip olan okulumuz, birbirleriyle uyum içinde planlanmış bina ve donatılarıyla eğitim öğretim faaliyetlerini sürdürmektedir. Açılışında tesviyecilik, demircilik ve marangozluk bölümleriyle başlayan okulumuz, çağın teknolojisine uygun olarak değişen bilişim, elektrik, elektronik, kimya, makine, metal, motorlu araçlar teknolojisi, mobilya ve iç mekan tasarımı alanlarında en son bilgilerle donatılmış, insanı seven, iletişim becerisine sahip, sağduyulu meslek elemanı yetiştiren bir eğitim öğretim kurumu ve kaliteli teknik eleman yetiştirmede önder okul olma vizyonumuzla eğitim, istihdam, üretim ilişkisini güçlendirmekteyiz. Eğitim öğretim sürecinde çağın gereklerine uygun, gelişim ve değişime açık, almış olduğu mesleki bilgilerini sahada uygulayabilen bireyler yetiştirme misyonuyla tüm alanlarımızda devam eden döner sermaye çalışmaları, staj çalışmaları ile öğrencilerimiz eğitim öğretimlerinin yanı sıra emeklerinin maddi karşılıklarını almaktadırlar. yüz yirmi altı erkek öğrenci kapasiteli okul pansiyonumuzda sosyal ve sportif alanlarımız, modern ve ferah yatakhanelerimiz, isteyen öğrencilerimizin de öğlen yemeklerini yiyebilecekleri yemekhanemiz mevcuttur. Yerel yerleştirme kriterleriyle öğrenci alan okulumuzda ferah dersliklerimiz, modern, teknolojik laboratuvar ve atölyelerimiz, kapalı ve açık spor alanlarımız, okul bahçemiz, şehitlerimiz, değerlerimiz köşeleri, çok amaçlı salonumuz, okul kantinimiz, veli görüşme odamız, tasarım beceri atölyelerimiz, tasarımından üretimine kadar her şeyle öğrencilerimizle beraber yaptığımız Şehit Yıldırım Oflaz Kütüphanemiz bulunmaktadır. Her sınıf seviyesinde açılan destekleme ve yetiştirme kursları ile öğrencilerimiz eksik kaldığı dersleri tamamlayarak yüksek öğrenime hazırlanmaktadırlar. Meslek Yüksekokulu alan tercihlerinde ek puan verilmekte, iyi hazırlanan öğrencilerimiz mühendislik fakültelerine ve istedikleri bölümlere yerleşebilmektedirler. Öğrencilerimiz mezun olduklarında iş yeri açma ve ustalık belgesinin yanında teknisyenlik unvanını alarak kolay iş bulma imkanına sahip olmaktadır. Meslek liseli olmanın ayrıcalığını gelenekselleşen sosyal etkinliklerimizle her zaman hissetmekte, eğitim öğretimin ayrılmaz bir parçası haline getirmekteyiz.
İlgi ve yeteneklerini her fırsatta desteklediğimiz öğrencilerimizle her yıl yenilerini eklediğimiz kupalarımız, madalyalarımız ve ödüllerimiz, okul ve il törenlerimiz, sosyal kulüp ve egzersiz çalışmalarımız, spor faaliyetlerimiz, teknik ve kültürel gezilerimiz, meslek tanıtım günlerimiz, kariyer buluşmalarımız, sosyal yardım çalışmalarımız, kardeş okul projemiz, robotik kodlama atölyelerimiz, ortaokul öğrencileri ile buluşmalarımız, okul seramız, okul sağlığı ve rehberlik eğitimlerimiz, bilgi ve yetenek yarışmalarımız, kitap okuma ve panel programlarımız, koro, müzik aleti çalma ve müzik dinletilerimiz, gelenekselleşen teknik pedallar doğa için dönüyor çevre etkinliğimiz, atık malzemelerden yapılan hayvan barınaklarımız, sıfır atık çalışmalarımız, meslek lisesi öğrencileri ailelerimizle buluşuyor projesi çalışmalarımız, örnek komşuluk ilişkilerimiz, engelsiz tamirhanemiz, İstihdam Güneşi isimli Avrupa Birliği Erasmus projemiz, Endüstri dört sıfır Mesleki Eğitim Geliştirilmesi marka projemiz, TÜBİTAK dört bin altı bilim fuarlarımız, TÜBİTAK bölge finali temsillerimiz, bölgesel, ulusal ve uluslararası yarışma katılımlarıyla öğrencilerimiz çok yönlü yetişerek hayata hazırlanmaktadırlar. Karagün dostu meslek liselilerden biri olarak salgın döneminde de koruyucu siperlik ve dezenfektan standı üretimiyle kurum ve kuruluşlarımıza destek olmaya devam ediyoruz. Aile kültürünü ilke edinen okulumuzda meslek sahibi ve usta olmanın ahde vefadan geçtiğini unutmamak adına her yıl merhum büyüğümüz örnek hayırsever iş adamı İzzet Baysal'ın anısını her daim yaşatarak öğütlerini benimsemekteyiz. Okulumuza ve öğrencilerimize maddi manevi katkılar sağlayan Batev Vakfımız, geleneksel mezun buluşmalarımız, mezuniyet törenlerimiz, resmi kurumlar, sivil toplum kuruluşları ve ailelerimizle yaptığımız işbirliği bizlere güç ve motivasyon kazandırmaktadır. Tecrübeli eğitim öğretim kadrosuna sahip okulumuz, öğrencilerimiz, velilerimiz, mezunlarımız, emeklilerimiz ve çalışanlarımızla büyük bir aileyiz. Çağımızın ihtiyaç duyduğu meslek sahibi, nitelikli, başarılı ve mutlu gençleri yetiştirmek, ülkemizin daha gençli yarınlara ulaşması adına İzzet Baysal Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi olarak her zaman iş başında olacağız. iki bin yirmi üç Eğitim Vizyonu kılavuzumuz, üretmek ve başarmak sorumluluğumuzdur. Unutmayalım ki teknik ve teknolojik eğitim kalkınmanın temelidir. Mustafa Kemal Atatürk.